Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videoları çekmeye devam edeceğiz. Her zamanki gibi 3 adet şirket inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. İkincisi Teknosa, üçüncüsü de TUKAŞ. Şimdi bunlara geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Akiş Gayrimenkul'ün aylık grafiğiyle başlayalım. Gördüğünüz gibi yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde bir yükseliş trendi söz konusu. Şurada tobaya benzer bir görünüm oluşmuş. Yani ters omuz, baş omuz, sonrasında boyun hizasını kırınca yükseliş gelmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi üst bant yani direnç zorlanmış. Burada bir iğnelemiş. Sonra gelmiş iğneleyerek üstüne bile atmış. Ama şuradan geri dönmüş tekrar. Şu an şu önemli ama bakın şu dipler gitgide yükseliyor. Yani şurada ara bir yükseliş trendi olduğu anlamına gelir. Yukarıda hedef öncelikle neresi söyleyelim. Şöyle ki arkadaşlar yukarıda öncelikle 3.36 hatta 3.60 seviyeleri var. Aşağıda destek olarak takip edecek seviyede 1.60 seviyeleri. Tabii bu aylık grafik olduğu için uzun vadeli yatırım açısından görünüm böyle. Yani en küçük bir fiyat adımı bile büyük fiyat farklılıklarına yol açabiliyor. Şimdi ikinci grafiğimize geçelim. Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın haftalık grafiği. O da bu şekilde gene yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde bir yükseliş trendi devam etmiş. Bunu görebiliyoruz. Burada bakın ara trendleri yükseliş, ara sert düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş. Şurada tekrar bir düşüş yaşanmış. Bu hemen hemen kırılmış gibi arkadaşlar. Yani bakın şurayı baz alırsak kırılmış. Şuradan da çizersek kırılmak üzere. Şu desteğin de üzerine atmış olması önemli. Yani iki olayı tam sayılar kanuna göre de önemli. Bunun üzerinde kalıcı olması önemli. Yükselişin devamı durumunda 2.5'lar öncelikli hedef. Sonrasında da 2.90 seviyeleri hedef halinde orta uzun vadede Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Son olarak da Akiş Gayrimenkul Ortaklığı'nın günlük grafiğine bakalım. Kısa vadeli yatırım için önem arz etmekte biliyorsunuz. Bakın bu şekilde şurada bir yükseliş trendi, şurada bir düşüş. Sonra tekrar bir yükseliş trendine girmiş. Şurada bir düşüş yaşanmış. Bu düşen kırılmış gördüğünüz gibi. Şu şekilde gidiyor şu an. Yani yukarıda şu 2.79 önemli bir direnç. Sonrasında takip edilecek seviye neresi? 3.65 seviyeleri. Bunlar var. Bunu söyledikten sonra bir ekleme daha yapabiliriz aslında. Şöyle ki şunu büyütelim. Şurada da gene küçük bir ara trend oluşmaya başlamış. Bakın şu şekilde bir yükseliş trendinden bahsetmek mümkün. Paralel çiz dediğimizde öncelikle şu şekilde neresi olacaktır hedef söyleyelim hemen. 2.14 seviyeleri hedef. Ora kırılırsa yukarı yönlü daha sert bir hareket gelecektir. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Bunun dışında söyleyebileceğimiz neler var? Evet, şimdi tümünü sil diyelim.
Şunu şöyle aldık. Destek dirençleri verip bitireceğiz arkadaşlar. Bakın şu tepeyi seçeceğim. Şurada da şu dibi. Bunları belirlemek için Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanıyoruz her zamanki gibi. Şöyle aldık. Şurayı seçtik. Sağ tıklayıp trend tuşlarını yakala dedim. Şimdi şöyle kendimi bir miktar bu tarafa çekeyim. Biraz şu grafiği de küçültelim. Bir tık küçülsek yeter. Evet. Gördüğünüz gibi 2.02. Aşağıda öncelikle destek olarak 1.81 var. Daha aşağıda da 1.69 var. 1.69 önemli bir destek. Bırakılırsa aşağı yönlü sert bir hareket gelebilir. Ama şuradan itibaren ara bir yükseliş trendi oluştuğunu görebiliyoruz. Bunun dışında söyleyebileceğimiz neler var? Evet. 2.21, 2.54, 2.80, 3.06, 3.43 ve 3.91 hedefler halinde. 3.91 eski tepe. Burada geçilirse sırasıyla 5.28, 7.5 ve 11 lira 9 kuruş seviyeleri hedef haline gelecektir. Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Teknosa'ya geçelim şimdi. Teknosa'nın aylık grafiğine bakacağız. Şöyle bir görünüm var. Eskiden çizmiş olduğumuz bir grafik. Bakın şöyle bir düşüş trendi. Sonra bu düşüş şurada kırılmış. Yani burada kırılmış. Sonra gap'li dediğimiz aralıklı devam etmiş. Güzel bir hareket gelmiş. Sert yükseliş. Şurada bir daha bir düşüş yaşanmış. Bakın şu an destek üzerinde. Yani bu 7.20'lerin üzerinde tutunabilmesi önemli. Aşağı kırarsa nerelere kadar söyleyelim. 5.75'lere kadar bir düşüş gelebilir. Ama olumlu bir görünüm var diyebiliriz uzun vadeli yatırım için. Çünkü yükseliş trendinin dibinde şu an. Yani nedir işte? Şu destekte yukarı dönmesi durumunda epey bir potansiyeli var. Uzun vadeli yatırım açısından Teknosa'da. Teknosa'nın ikinci grafiğine geçelim. O da haftalık grafik olacak. Orta uzun vadeli yatırım için görünüme bakacağız. Şöyle bir küçültelim öncelikle. Bakın şöyle bir düşüş trendi. Bu düşüş şurada kırılmış yukarı yönlü. Kırılınca yükseliş trendi başlamış. Şimdi şunu bir daha büyütelim. Bakın gelmiş aşağı kırmış. Tekrar üstüne atmış. Tekrar aşağı yönlü kırmış. Ama şu diplerin yükselmesi olumlu. Tabii şu daha olumlu olacaktır. Yani girip şu kanalın içerisinde kalması önem arz eder. Yani nedir işte en azından şu eski tepesi olan öncelikle 8.25'leri geçmesi, sonrasında 8.5'ları görmesi, kanal içerisinde kalması adına önemli orta uzun vadede Teknosa için. Son olarak Teknosa'nın günlük grafiğine bakacağız. Günlük grafik kısa vadeli yatırım için önemli biliyorsunuz. Şunu bir tık küçültüyorum. Bakın şunu hatta sola doğru belki uzatsaydık. Şöyle bakın gidiyor, aşağıda değecek belki. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler, yükseliş trendi devam. Şurada gelmiş bakın altına kırmış. Altına kırınca burada direnç olmuş. Gelmiş kıramamış tekrar. Direnç olarak çalışmış, geri dönmüş. Sonra gelmiş kırmışsa da tekrar aşağı düşmüş. Şimdi burada bir iki bir şeye dikkat çekip devam edeceğiz. Şurada arkadaşlar şunu çizebiliriz. Yani bunu ister şöyle çizelim.
İsterseniz de şu şekilde çekip şu şekilde çizelim. Bir düşenin kırılması söz konusu gördüğünüz gibi. Düşen kırılmış, yukarı gitmiş, tekrar gelmiş buralar şu seviyelerde. Hala şu kırdığı yerin üzerinde, bu olumlu. Yani 7.20 üzerinde kalması olumlu. Sonrasında da neresi işte şunu silelim. Şu kanala girmesi önem arz eder. Kanala girmesi için de bir en azından 8.5'ları görmesi lazım. Şurada bir ara trend, yükseliş trendi başlamış diyebiliriz. Bakın şu şekilde. Hatta bir sıkışma alanından da bahsetmek mümkün. Nasıl? Şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani şurası yukarı mı kırılacak, aşağı mı kırılacak? Bu önem arz ediyor arkadaşlar. Şunu bir daha sola uzat dediğimizde biraz daha düzeltirsek. Düzeltemedik. Şöyle şuralara gelecektir. Burada bir sıkışma söz konusu dedik. Şimdi tümünü sil diyelim. Fibonacci düzeltme seviyeleriyle destek dirençleri verip bitirelim. Şu tepeyi seçtim. Şuradan da dibi seçiyorum. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Bakın 7.18 aşağıda 6.65 önemli bir destek. Ondan önce neresi var? 7.05, 6.80, daha da aşağıda 6.65. Yukarıda hedef olarak %23.6 seviyesinin geçilmesi önemli. 8.49 yani 8.5'un geçilmesi. Sonra 9.63, 10.54, 11.46, 12.77 ve 14 lira 43 kuruş önemli hedefler konumunda. 14.43 eski tepe. Orada geçirse 19 lira, 27 lira ve 39 lira hedef haline gelecektir Teknosa için. Sonra inceleyeceğimiz şirket de TUKAŞ arkadaşlar. TUKAŞ'ın aylık grafiğiyle başlayacağız öncelikle. Bakın şu şekilde yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler, bir yükseliş trendi söz konusu. Şurada ara sert yükseliş gelmiş. Sonra düşmüş, toparlamış, tekrar düşmüş. Buralardan destek bulmuş. Bakın tam direnç üzerinde zaten. Yani bu 7.05, hatta bakalım şöyle. Kaçmış burası? Şöyle yapacak olursak. Evet. Yani 7.10'un üzerinde kalıcı olması önem arz eder. Oralar geçirse yukarıda 10.80'lere kadar bir hedef var uzun vadeli yatırım için. Nerede? Teknosa'da. Burayı kırarsa öncelikle nereye gidebilir? Ona da bakalım. Şöyle bir çizelim. Bakın şurası önemli. Aşağı yönlü hareket gelirse 5.20'lere kadar düşebilme potansiyeli var. Ama şurada bir dip oluşmuş gibi umulur ki dönüp devam etsin. TUKAŞ'ın haftalık grafiğiyle devam edelim şimdi. Haftalık grafik orta uzun vadeli yatırım için önem arz etmekte. O da şu şekilde. Bakın yatayda bir kanal, yatay hareket var. Bant, kanal artık ne derseniz. Sonrasında bir yükseliş trendi oluşmuş. Sonra o kırılmış. Kırıldıktan sonra tekrar bir denenmiş. Kanala girilememiş. Şöyle düşüş devam etmiş. Burada şunu bir büyütüp bakalım. Şöyle.
Yani evet, büyümedi. Şöyle büyüdü. Evet. Arkadaşlar bakın şuradan itibaren de alabiliriz hatta. Pardon, yanlış seçtik. Şunu seçtik. Şunu alıp şu şekilde uzattığımızda yani nedir? Daha garanti olsun dersek ne olması lazım onu da bakacağız. Yani 7.5'ların bir geçilmesi lazım. Daha da tutucu olacaksak, daha garanti olsun diyorsak o zaman da arkadaşlar en azından bir 8'in üstüne atmasını beklememiz lazım ki şu düşüş trendi son buldu diyebilelim. Yani sıkışma alanıymış. Sonrasında biraz daha aşağı yönlü hareket gelmiş. Yani şu üstteki direncin kırılması lazım orta uzun vadede tukaş adına. Şimdi devam edelim. Tukaş'ın son günlük grafiğine bakıp bitireceğiz artık. Kısa vadeli yatırım için görünüm ne şekilde? Burada eskiden çizmiş olduğumuz grafik. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir sıkışma alanı oluşmuş. Şu son dönemde aşağı kırmış gibi ise de bakın. Şurayı büyütelim. Aşağı kırmışsa da gelmiş içeri girmiş. Tekrar aşağı. Şuraya kıramamış. Son üstüne atmış, tekrar aşağı düşmüş. Tabii son dönemde bakın gene küçük de olsa bir yükseliş emaresi var. Bunun nedir işte şu düşüş kırılmış gibi. Buraların üzerinde işte 6.90 üzerinde kalıcı olması önemli. Daha garanti olsun diyorsak 7.35'in kırılmasını beklemeliyiz. Daha da tutucuysak arkadaşlar 7.70'leri geçmesini beklemeliyiz. Şu tepe önemli. Buraya geçildikten sonra daha kolay, daha olumlu, daha güzel bir görünüm oluşacaktır. Burada da görünüm bu şekilde. Şimdi son olarak destek dirençleri vermek için şunu küçültüyorum. Bakın arkadaşlar. Gene her zamanki gibi Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanacağız. Şu tepeyi alıyorum. Şurada da dip sanırsam şurası. Trend uçlarını yakala dedim. Evet, şu şekilde. Bakın. Aşağıda destek olarak 6.56 var. Yukarıda direnç yani hedef olarak şuranın geçilmesi öncelikli öneme sahip. 123.6 seviyesi. Burada 9.21, 10.85, 12.18, 13.51, 15.39 ve nihai olarak da 17.80 eski tepenin geçilmesi lazım. 17'lerde geçirirse sırasıyla 24, 35 ve 54 lira seviyeleri takip edilecektir. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.